Merhaba dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde bugün yükseliş yaşanırken onsta düşüş gözlemlendi. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Her gün paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları size yatırım tavsiyesi vermek amacıyla değil, sizlere en doğru ve güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermektir. Gram altın, çeyrek altın, cumhuriyet altını, tam altın ve yarım altında bugün yükseliş yaşandı. Ons ise düştü. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 478 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 478 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 757 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 774 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 3144 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 3192 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 3123 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 3203 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 1509 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 1549 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1778 dolardan işlem görmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.